Bu kadar yer tekne var bünyesinde. Ama niye bunların vergilerini alırken devlet bize yer göstermiyorlar?
Bugün ne istiyorlar sizden?
Bugün bizden hiçbir şey istediklerini bilmiyoruz. Ne istediklerini bilmiyoruz. Sadece çıkarın diyor tekneleri.
Nereye çıkar?
Tekneleri çıkarın ama nereye? Yer göstermiyorlar.
Evet.
Yer gösterilmeyen yere nereye gideceğim ben? Bu kadar tekneyi bünyesine alıyorken neredeydi akılları?
Tebligat yaptılar mı size?
Yok. Yazılı bir tebligat yok.
Evet. Kaç yıldan beri kaç yıldan beri buradasınız?
Sadece birkaç tane sözlü tebligat var arkadaşlara.
Kaç yıldan beri?
Ben üç yıldır buradayım.
Evet.
Ama e, doksan beşten beri Bodrum'da yaşıyorum.
Evet.
Yani ben de buranın bir insanıyım. Türk bayrağının sallandığı her yer benim vatanım.
Evet. Kim ne istiyor sizden bugün? Liman başkanlığı mı?
Liman başkanlığı terk edeceksiniz diyor. Nereye bağlarsan bağla.
Niye? Herhangi bir neden gösteriyor mu?
Hiçbir neden yok. Hiçbir açıklama yok.
Gidebileceğiniz bir yer var mı şu an?
Alarga. Yapabileceğimiz tek şey ortaya alargaya çapa atıp orada kalmak. Bize deseler ki burayı boşaltıyoruz biz. Size şurada yer gösteriyoruz. Evet tamam, biz ona kabulüz. Bize desin ki arkadaşlar biz burayı boşaltacağız ama sizin teknelerinizin yeri burası. Buraya bağlayın. E o da yok. Bu kadar insan, ekmek yiyen insan nereye gidecek? Alo.